Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun, ben iyiyim. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Şimdi geceyi alıp çarşıya gidiyoruz. Şu geceyi bir alalım. Şuranın halini görüyor musunuz?
Hmm, çok güzel.
Evet. Halis. Ee, gemi içeride tarsaydı keşke ama mahvetmiş orayı ya.
Alalım içeri abi ge- geceyi.
Şimdi gördüm. Şu gemi sana zahmet çıkar da. Kamerayı kur. Şunun üzerine kurabilirsin. Diyor onun içindeki gem. İçinde, içinde. Gem içinde. Bu başlığı da çıkaracağız ya. Gel. Az bir şey yapsana Cevat.
Ne abi?
Işıklatsana.
Ha? Şunlar lazım mı abi?
Bunlar lazım değil de. Mahvetmiş burayı ya.
Evet ya.
Vallahi billahi yani. Hiç rahat durmuyor bu hayvan ya.
Bugüne özel yapmış.
Gel bak. Ah be güzelim ya. Niye böyle işler yaparsın ben bilmiyorum ki. He güzel. He benim güzel. Dur. Şunlar dur.
Tamam. Tamam dur oğlum. Tamam. Tamam. Alacağım alacağım ayarını. Sen rahat ol. Rahat ol. Bendesin. Karışma. Keyfine bak. Alacağım gazını alacağım. Alacağım. Vallahi alacağım. Dur. Alacağım. Söz. Söz. Sen canını sıkma. Hazırla. Hadi hazırlayayım seni. Bana müsaade et. Tamam mı yavru ceylan? Tamam. Sen merak etme. Merak etme. O iş bende. O iş bende yavru ceylanım. Ama seni bir az bir iki dakika bir hemen bir şöyle bir yapalım.
Bugün savcıya da yaradı.
Gel. Ha dur. Savcıya da yaradı aynı. Ne? Hele gel ayvazım köse kenana. Köse kenana.
Abi dur. Dur dur. Aman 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 aman.
Ne oldu?
Keçiler yaklaşıyor.
Sonra.
Şşt. Şşt.
Canım kurban olsun bir gidin sana, hele insana, Allah Allah diye gelir meydana, gelir meydana.
Evet, hadi gidelim bakalım değerli dostlar. Kapıyı açar mısın?
Açayım abi.
Ya Allah, bismillah. Aferin. Oynuyor şu an. Oynuyor oynuyor gidiyor. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğlum. Alır mısın kamerayı bir? Abi şunu. Tam alabiliyor musun?
Tam alabiliyor abi.
Tamam. Şimdi yol boyu gideceğiz yavaş yavaş. Buradan gittikten sonra e, önce Bağlarbaşı dediğimiz yere, oradan da eğer geçebilirsek, bir aksilik olmazsa çarşıya doğru ineceğiz. Gümüşhane merkeze doğru ineceğiz. Hep beraber gidelim.
Benim savcı da bak. Geç abi.
Ya.
Ha.
Neredesin?
Burada, burada
Aş. Ah.
Hadi bak.
Aş. Ah.
Buradan içeri bir girelim. Lan ne hali?
Hayır. Şşş. Kayıyor.
Gel gel sok gel. Müdürün yanında bir uğrayayım da.
Tamamdır abi.
Kamerayı kapatalım. Recep Bey yoruldu. Şeyden, kameradan önce bir dedim. Alevini alayım burada. Koşturayım, bayağı da bir koşturdum. Yoruldu. Biraz dinlensin, tekrar devam edelim.
Değerli dostlar, şimdi Gümüşhane şehir merkezinin içerisinden geçeceğiz.
Ya Allah bismillah. Ay. Sağ ol can. Ha. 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 Hadi oğlum. Lan kaygan diye korkuyorum düşeceksin ha. Haydi. Has.
Haydi savcı. Tamam olsun çok. Çocuklar çekilin çekilin.
Kameraya dikkat et. Kamerada gözüküyor. Gözün de kamerada olsun.
Tamamdır. Haydi oğlum. Şşş, sakin olun. Aleykümselam. Haydi. Heh. Aleykümselam canım. Aş. As. Bizim gençlik tayfası hoş geldin.
Var mı? Hayırlı günler abi.
Heh oğlum. Bak. Aş.
Ha. Ha. Ha oğlum. Haydi elime. Haydi. Sana kadar koşturamıyorum artık lan. Ha. Ha oğlum. Ha.
Değerli dostlar, gece yoruldu. Dedim ya ben ona, dur oğlum dur halledeceğiz, sensin tamam. Şimdi gece yoruldu. Gece yoruldu. Eve doğru gidiyoruz, bahçeye doğru. Ee, güzel kilometre yaptık bayağı bir. Şimdi bak. Aleyküm selam. Gece güzel. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Güzel bir tur oldu. Gümüşhane merkezden geceyle geçmiş olduk. İlk defa geçtik merkezden geceyle. E, havayı güzel güzelleşince biz de şey yaptık. E, yola devam ettik. Gittik geldik. Güzel kilometre yaptık. E, yollar hep şey olduğu için, asfalt olduğu için çok koşma şansımız olmadı. Ama o kumluk bir kısa bir yol vardı. Orada bir güzel bir koşu yaptık. Fena değil. Güzel bir tur oldu yani. Şimdi bahçede görüşürüz. Değerli dostlar, bahçemize geldik. Şimdi geceyi ne yapıyorum? Şu yan tarafta bir yer var. Oraya salacağım. Orada otlasın. Hem de bir rahatlasın. Onu ısla şey yaptım ben. Soğutmasını yaptım. Gel bakalım. Gel. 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 Yok.
Ha. Ha oğlum.
Bunları çıkaralım da. Dur. Dur.
Al canım. Hadi bakayım. Aferin oğluma. Gel. Geceyi buraya saldım. Saldım çayıra, Mevlam kayra. Güzel bir video oldu değerli dostlar. Ben gecenin biraz önce çeşmede soğutmasını yaptım. Şurada bir çeşme vardı. Soğutmasını yaptım. Şimdi bırakalım burada otlasın güzelce. Ben de buradaki işlerimi halledeyim. Ahırı falan temizleyeyim. Kalan işleri halledeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda buraya kadar oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.